Orta Doğu Ralli Şampiyonası'nın birinci ayağı Uluslararası Katar Rallisi'nde Türk pilot Burcu Çetinkaya ve yardımcı pilotu Özlem Akgüç bayanlar klasmanında birinci oldu. Üstelik yürekleri ağızlara getiren bir kazaya rağmen. İşte o anlar.
Takla attılar ama pes etmediler. Türk ralli pilotu Burcu Çetinkaya ile yardımcı pilotu Özlem Akgüç, Katar'ın başkenti Doha'da düzenlenen Orta Doğu Ralli Şampiyonası'nın birinci ayağı Uluslararası Katar Rallisi'nde bayanlar klasmanında birinci oldu.
Okay, hello.
Türk ekibi yarışa birçok aksilikle başladı. Beş kez lastik değiştirdiler. Teknik aksaklıklar peşlerini hiç bırakmadı. En kötüsü takla atmalarıydı. O anlar kokpit kamerasına böyle yansıdı. Ama Burcu Çetinkaya ile Özlem Akgüç yılmadı. Yarışın ikinci gününde iyi performans göstererek Grup N'de beşinci sırada bitiş çizgisine ulaşmayı başardı. Bayanlar klasmanında birinci gelen Türk ralliciler hedeflerindeki Orta Doğu Şampiyonası için de önemli bir avantaj elde etmiş oldu.